Samsun Valisi İbrahim Şahin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı yayımladığı mesajla kutladı. Vali Şahin mesajında yurdumuzun düşman işgalinden kurtuluşunu müjdeleyen otuz Ağustos Zafer Bayramı tarihimize damgasını vurmuş eşsiz bir kahramanlık örneğidir. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü başlayan Başkomutanlık Meydan Savaşı ile vatan topraklarından düşmanın ayak izleri silinmiş ve Anadolu toprakları bizlere ebedi yurt olarak kazandırılmıştır. Milletimiz bu şanlı zaferle milli hakimiyet, milli birlik ve beraberlik anlayışı içerisinde kendisini tarih sahnesinden silmek isteyenlere unutulmayacak bir ders vermiş, hiçbir şekilde bağımsızlık ve hürriyetinden ödün vermeyeceğini tüm dünyaya kabul ettirmiştir ifadelerine yer verdi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan da yayımladığı mesajda otuz Ağustos zaferinin Kurtuluş Savaşı'nın en büyük zaferi olduğunu belirtti. Karaaslan, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da zaferle sonuçlanan Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin doksan dördüncü yıl dönümünde büyük zaferi gururla bir kez daha kutluyoruz. Bu zafer tarihe gömülmek istenen bir milletin yeniden dirilişinin adıdır. Başkomutanlık Meydan Muharebesi, milletimizin en zor şartlarda bile tek yürek, tek millet halinde mücadele etmekten vazgeçmeyeceğini bütün dünyaya göstermiştir. Kutlu zaferden yaklaşık bir asır sonra yaşanan on beş Temmuz darbe girişiminde milletimiz bağımsız yaşama iradesini bir kez daha tüm dünyaya göstermiştir. Bu irade sonsuza kadar var olacaktır dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanımızla Büyükşehir'in.
AK Parti Samsun Milletvekili Fuat Köktaş ise yayımladığı mesajda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlık ettiği büyük taarruz sayesinde işgal altındaki topraklarımız düşmandan arındırılmış ve istiklal mücadelesinin hak ettiği büyük zaferle taçlandırılmıştır. Bugün bizler de kahramanlarımızın mirasçısı olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak, milletimize daha güzel imkanlar sunmak için var gücümüzle çalışmaya gayret gösteriyoruz ifadelerine yer verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Samsun Milletvekili Erhan Usta da otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Usta, otuz Ağustos'un Türk milletinin bağımsızlığı ve hürriyetinden ödün vermeyeceğinin tüm dünyaya ispat edildiği gün olduğunu belirtti. Usta, yurdun dört bir yanının işgal altındayken tarih boyunca özgür yaşamış Türk milletinin bu işgale boyun eğmeyerek, esareti kabul etmeyip bin yıldır yaşadığımız bu toprakları kanıyla canıyla geri aldı. otuz Ağustos Zafer Bayramı, tarihe gömülmek istenen bir milletin adeta küllerinden yeniden doğuşunun, uçurumun kenarından dönerek kendisine yeni bir yol çizmesinin ifadesidir. Büyük bedeller ödeyerek şanlı zaferlerle dolu bir tarih bırakan ecdadın torunları bugün yeni bir destan daha yazmıştır dedi.
AK Parti Samsun İl Başkanı Muharrem Göksel de otuz Ağustos zaferinden sonra Türkiye'nin uçurumun kenarından döndüğünü, işgalden kurtulduğunu ve kendisine yeni ufuklar, büyük hedefler çizerek geleceğe doğru emin adımlarla ilerlemeye başladığını söyledi. Göksel, on beş Temmuz gecesi yaşanan kalkışmaya rağmen Türk milleti olarak otuz Ağustos'u silahlı kuvvetlerimize tavır almadan askerlerimizle birlikte büyük bir gururla kutluyoruz. Askeriye içerisindeki vatan hainlerine rağmen Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadelesini de en üst seviyede sürdürmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ve tüm vatandaşlarımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere bu zaferin mimarı olan istiklal şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Tufan Akçagöz ise otuz Ağustos tarihinin bir milletin ya istiklal ya ölüm diye çıktığı kutlu yolda varoluş mücadelesi verdiği tarihi sürecin zaferle taçlandığı günün adı olduğunu söyledi. Akçagöz, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutlayacaklarını belirterek, bizi biz yapan bu tarihi gün bize zaferi ve özgürlüğü armağan etmiştir. Bu zafer hepimizindir. Şayet bunun farkında olmazsak aynı badirenin tekerrürü kaçınılmazdır. otuz Ağustos'ta saat onda Atatürk anıtına çelenk bırakıyor, akşam on dokuz otuzda da Devlet Su İşleri önünden başlayıp Kurtuluş yolunda tamamlanacak olan Fener Alayı'nı gerçekleştiriyoruz. Sayın Valimiz de dahil herkesi bu yürüyüşte görmek isteriz. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamaktan vazgeçmek, yüz yıl önce bu topraklardan söküp attığımız düşmana teslim olmak anlamını taşır, dedi.